Geriye doğru çevrilen top. Bir şut, top ağlarda. Eskişehir İdman Gücü mücadele bir sıfır öne geçiyor. Sarı lacivertler bu hatada affetmiyor. Seyirci yedek kulübesiyle diyor. Kaleye doğru çevrilen top. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Ege Futbol Kulübü bu golle beraberliği sağlıyor. Kaleden kaleye diyebiliriz. Orta sahadan muhteşem bir gol atıyor. Maça denge geliyor. bir bir. Behlül'ü ağladı adeta. Emirhan. Açan orta. Ters bir vuruş orada. Çizgiden çıkıyor. Kaleye bir şut, top ağlarda. Eskişehir İdman Gücü iki bir önde. iki bir önde.
Evet, değerli Spor Afyon YouTube izleyicileri, e, Eskişehir İdman Gücü takımıyla beraber, Hikmet hocamızla beraberiz. Hocam U on yedi liginde galip geldiniz. U on altı liginde mağlup oldunuz. Neler düşünüyorsunuz? Ege Futbol Kulübü iki maçınız vardı bugün.
Şimdi deplasmanda galibiyet önemli. U on altı takımımızla da galip gelmeyi çok isterdik. Ama Ege Spor Kulübü daha iyiydi. Galibiyet hak ettiler. U on yedi maçımız da çok heyecanlı, çekişmeli bir maçtı. U on yedi takımımızı ben bundan dolayı tebrik ediyorum. Galibiyetlerinden dolayı önemli bir deplasman galibiyetiydi. Geçen haftaki Yalova Spor galibiyetinden sonra Ege galibiyetiyle de İdman Gücü yükselişe geçti bu haftadan itibaren. Ben tüm çocuklarımızı, hocalarımızı tebrik ediyorum. Ege Spor Kulübü'ne de bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Evet Görkem, sen neler düşünüyorsun? Nasıl bir maç oldu sence? Bayağı biraz gerilimliydi ama penaltı tarafsız oldunuz.
Aynen abi, biraz gerilimliydi. Vallahi abi mücadele ettik. Mücadele bırakmadık. Maçtan kopmadık. dokuz kişi oynadık. Ona rağmen bırakmadık. Son dakikalarda mücadele bırakmadığımız için attık golümüzü.
Evet. Genel olarak hedefler nedir hocam? İdman Gücü neler yapacak bu sezon?
İdman Gücü bu sezon bu gruptan çıkmayı hedefliyor öncelikli olarak. Birinci ya da ikinci olarak. Grup denk bir grup. Bütün takımların birbiriyle denk olduğunu düşündüğümüz bir grup. Ee, tabii burada Afyon'un diğer bir takımı Safa e, puan kaybı yapmadan devam ediyor. Safa Kulübü e, bu devamlılık sürecini devam ettirirse grup ne şekilde şekillenecek onu bilmiyorum. E, ama biz bu gruptan çıkacağımıza inanıyorum ve biz bu gruptan çıkacağız.
Evet. Biz size bundan sonraki mücadelede başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar dileriz.